İlhami Atalay 17 Ekim 1948 yılında Artvin'in Arhavi kazasında dünyaya geldi. 1972 yılında İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'ni bitirdi. Aynı yıl ihtisas bursunu kazandı. 1973-1978 yılları arasında Berlin Devlet Güzel Sanatlar Akademisi ve Tatbiki Sanatlar Akademisi'nde resim ve duvar halıcılığı sahasında ihtisas yaptı. 1975 yılında Fransa'da, 1976 yılında İsviçre ve İspanya'da, 1977 yılında İngiltere'de resim, tekstil obje, duvar halısı sahalarında araştırma ve incelemelerde bulundu. 1978 yılında yurda dönen İlhami Atalay, mecburi hizmet dolayısıyla çeşitli devlet görevlerinde bulundu. 1981'de Isparta Sümerbank Halıcılık Müessesesi'nde desinatör olarak çalışırken sakalı olduğu için memuriyetine son verildi. 1981-1983 yıllarında Isparta'da serbest halı desinatörü olarak çalışan Atalay, 1983 yılında İstanbul'a döndü ve yeniden resim çalışmalarına başladı. 1984'te Sultanahmet'te İlhami Atalay Sanat Galerisi'ni açtı ve talebe yetiştirdi. Yurt dışında sayısız sergi açtı. Uzun yıllar boyunca İtalya'dan, Fransa'dan ve başka ülkelerden sanat fuarlarına davet edildi. Resimleri İngiltere, Almanya, Norveç, Amerika, Kanada ve İsviçre'deki koleksiyonlarda bulundu. Fakat maalesef ressam İlhami Atalay aynı ilgiyi kendi ülkesinde görmez. Modern entelektüeller tarafından kültür ve geleneklerine bağlı olduğu için dışlanırken, kimi muhafazakar çevreler tarafından da hepimizin tahmin edebileceği gerekçelerle yok sayılır. Alanında özgün bir şeyler söyleme, özgün eserler verme gayreti içinde olan her insan gibi o da hem gericilikle hem de fazla ileri gitmekle itham edilerek hareket alanı daraltılmaya çalışılır. İlhami Atalay'a göre sanatçı akımın kendisini belirlemesine izin veren değil, bizzat kendisi akım belirleyen olmalıdır. Ancak ne yazık ki bu coğrafyada yaklaşık 400 yıldır yaşanılan karanlığın hem sebebi hem de sonucu sayabileceğimiz vahim bir mesele vardır ki, o da diğer sahalarda olduğu gibi sanatta da denemeleri, araştırmaları terk edişimizdir.
Ebru, minyatür, hat, tezhip sanatlarında 16. yüzyılda ne yapılmışsa itinayla tekrardan yana olan ve milimetrik değişimlere dahi tahammül edemeyeceğini rahatlıkla ifade etmekten çekinmeyen akademisyenlerle mücadeleden vazgeçmez ressam İlhami Atalay. O, kendi coğrafyasının ve çağının sanatkarı olarak bu coğrafyanın kültüründen yola çıkılarak ortaya özgün eserler koyulabileceği iddiasındadır. Fakat ona göre bu sıçrayış bir dönem natüralistlerin tabiatı taklit ettikleri gibi bugünkülerin de geleneği taklit ederek devam etmesiyle mümkün değildir. Sanatkarın sorumluluğu çağa göre sanatın hakkını vermektir. O, ülkemizde sanata hakim olduğu öne sürülen popüler diye tanımlayabileceğimiz küçük bir azınlığın yüceltmesiyle ayakta duran sanatçı türüyle arasındaki mesafeyi her zaman korumuştur. İlhami Atalay'a göre onlar ve ürünleri tarihin karanlığına gömülmeye mahkumdur. Çünkü onlar buhran, kompleks ve tatminsizliklerini sanatla gidermeye, örtmeye çalışanlardır. Kompleksini yenemeyen bir sanatkar, o milletin temsilcisi olamaz.
Hocalarımız Fransız hayranı olduğu için bütün renklerin Fransızcasını ezberlettiler bize. Yok bu okrujondur, bu ultramarindir, bu işte şudur, budur. Yani bunun boyanın bile Türkçesini o kadar renk kültürü olan Türk milletinde mesela kahverengi diyemiyorsun. Terdüsyon blue diyeceksin. Niye terdüsyon blue dedirtiyorsun bana? Niye okrujon dedirtiyorsun? Saman sarısı var. Değil mi? Vişne çürüğü var. Sen bana bordo dedirtiyorsun. Çünkü Fransız şarabının rengi bordoymuş diye. Ya böylesine bir kompleks var. Kompleksi yenemeyen bir sanatkar o milletin temsilcisi olamaz işte. Bu kadar basit.
Bütün bu kavganın sonunda sanat adına ancak 125 bin dolar verince içi görülebilen boş çerçevelerin özgün eser diye ortaya çıkarıldığı bir noktada İlhami Atalay niçin sanat yapıyorum diye düşünmekten kendini alamamıştır artık. Ressama yapılacak en büyük beddua paletin kurusun cümlesidir ona göre. Her şeye rağmen o, paletinin kurumasına asla izin vermemiştir. Özgün duruşunu o derece korumuştur ki pek çok yabancı dili rahatlıkla konuşabilirken mükemmel Laz şivesine de halel getirmez. Fırçasıyla derdini yılmadan anlatmaya çalışırken bir taraftan bir yaprağın ucunun dahi değişmesine, öte taraftan da sakalına tahammül edemeyenlerle boğuşur ve çareyi yine sanatına sarılmakta bulur.
Biz de tantana yapmıyoruz.
Hiçbir şekilde tantana yapmıyoruz, reklam da yapmıyoruz. Kimse de bizi ne övsün ne de şey yapsın. Biz böyle bir şeyimiz yok. Gerçek sanatkar olan Allah hiç kimsenin göremeyeceği yerde bir dağın tepesinde, kayaların uçurumun kenarında bir çiçek yaratıyor. Hiçbir hile yok, hiçbir sahtekarlık yok, hiçbir eksiklik yok. Mükemmel bir şekilde hiç kimseden övgü beklemeden orada bir çiçeği yaratıyor.